Herkese yeniden merhaba. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Temmuz ayı favorileriyle sizlerleyim. Aslında Haziran ayı favorilerini çekmediğim için Haziran ve Temmuz ayı favorileri desem daha doğru olur. Bu iki ay içerisinde çok severek kullandığım ve keşfettiğim yeni ve güzel ürünleri sizlerle paylaşacağım. İlk ürünle başlayalım. Özellikle ilk ürünü hepinizin çok ilgiyle izleyeceğini düşünüyorum. Çünkü benim inanılmaz ilgimi çeken bir ürün oldu. Muhtemelen birçoğunuz ilk defa duyacaksınız. Duyanlar varsa, benden önce haberi olanlar varsa videonun altına yazarsa çok sevinirim. Doktor Savon şampuan. Bunu daha önce gördünüz mü bilmiyorum. Çok ilginç bir şampuan. Bu şampuan özelliği aslında bunu benim yapmış olmam. Do it yourself, yani kendin yap videolarına hoşlanıyorsanız ya da kendiniz bir takım şeyleri, evde bakım ürünlerini, maskeleri yapmayı seviyorsanız kendinize özel şampuan yapmayı da seveceğinizi düşünüyorum. Çok farklı bir mantıkla yapılmış, gerçekten harika bir fikir olduğunu düşündüğüm bir ürün. E, kişiselleştirilmiş bakım şampuanı. Doktor Savon online olarak kendi sitesinde satılıyor. E, oldukça basit bir kullanımı olan bir site. Siteye girdiğiniz zaman şampuanınızı oluşturuyorsunuz. Kendi şampuanınızı oluşturuyorsunuz. Önce saç tipinizi belirliyorsunuz. Siteden saçınızın yapısını seçiyorsunuz. Düz, kıvırcık, dalgalı, e, normal, kuru, yağlı, daha sonrasında ince, e, kalın, normal gibi saçınızın e, tipini belirliyorsunuz. Sonrasında ise ne istediğinizi, atıyorum işte daha dolgun bir saç mı istiyorsunuz? Saç dökülmesi probleminiz mi var? Saçınızın daha hacimli e, gözükmesinin yanında aynı zamanda çok daha güçlü mü olmasını istiyorsunuz? Saç boyanızın daha uzun süre kalmasını mı istiyorsunuz? Saç kırıklarınızın onarılmasını mı istiyorsunuz? Elektriklenmenin önlenmesini mi istiyorsunuz? Bunun gibi özellikleri seçiyorsunuz. beş tane özellik seçebiliyorsunuz. Bu beş özelliği seçtikten sonra size böyle bir kutu geliyor. Kutuyu açtığınızda direkt şampuanın kendi kokusunu kutunun içerisinden alabiliyorsunuz. E, şampuanı çıkardıktan sonra içerisine bu sizin için gelen kompleksleri koyuyorsunuz. Kendi seçmiş olduğunuz kompleksleri koyuyorsunuz. Her mevsimde farklı ihtiyacınıza göre kendi kompleksinizi belirleyebilirsiniz. Ürün bu arada temiz içerikli denen ürünlerden. Paraben içermiyor, tuz ve boya içermiyor. Kullandığım andan itibaren saçlarımın daha dolgun olduğunu hissediyorum. Saç tellerimin kalınlaştığını hissediyorum. Özellikle at kuyruğu yaptığım zaman elime daha tok geliyor. Ee, çok sevdim, kullanmaya devam edeceğim. İkinci ürün, aslında siz bunu başka videolarımda gördünüz ve bu tek başına video çekilmeyi hak eden bir ürün. Ee, çok seviyorum çünkü gerçekten ilk aldığım andan itibaren muhteşem sevdim. Ona ayrı bir video çekmeyi çok istiyordum ama bunu artık daha fazla ertelemek istemedim. It Cosmetics'in C C kremi. Bugüne kadar kullandığım C C kremlerin içerisinde en, en kapatıcısı, en kalını demek biraz yanlış olur. S P F elli olması asıl beni benden alan en çok sevdiğim özelliği. It Cosmetics Türkiye'de satılmıyor. Bunu yurt dışından ürün getiren Instagram satıcılarından alabilirsiniz. Ben bir arkadaşıma sipariş vermiştim. O Amerika'dan benim için getirdi. It Cosmetics'i L'Oreal satın aldı. Ee, İnşallah en kısa zamanda Türkiye'ye gelmesini de çok istiyorum. En sevdiğim özelliklerinden bir tanesi iki tane e, Fiziksel güneş koruması içeriyor. Titanyum dioksit ve zinc oksit içeriyor. Yani doktorların en çok önerdiği fiziksel koruyucuları içeriyor. Buna rağmen cildinize sürdüğünüz zaman kesinlikle görünmediğini, çok ince olduğunu söyleyebilirim. Ona rağmen inanılmaz kapatıcı, çok yüksek nemlendirme özelliğine sahip. Zaten aynı zamanda üzerinde anti-aging ve nemlendirici serum yazıyor. Yazın lekeleriyle problemi olanlar ve aynı zamanda hem lekelerini kapatmak hem de güneşten korumak isteyenler için harika bir alternatif. Ben bunu akşamları fondöten olarak da kullandım. Çok çabuk sürede biteceğini düşünüyorum çünkü bayağı kullanıyorum. Bildiğiniz normal klasik güneş kremleri gibi her iki saatte bir yenilemeniz gerekiyor. Güneş yanıklarının oluşmasını e, engeller. Aynı zamanda eğer doğru kullanırsanız cilt kanseri oluşumunu ve erken yaşlanmanın, yani güneşten oluşan erken yaşlanmanın önüne geçeceğini söylüyor. Bunu da çok sevdim. Yani amacı aslında fondöten değil. O yüzden makyaj olarak geçmiyor. Ee, yine aynı şekilde güneşe çıkmadan on beş dakika önce sürmenizi öneriyorlar ve iki saatte bir yenilemenizi öneriyorlar. Ee, suya dayanıklı bir ürün olmadığı için eğer yüzecekseniz mutlaka suya dayanıklı bir ürün kullanmanızı öneriyorlar. Benimki light rengi, cildime çok uygun. Diğer bir e, ürün Helio Nature. Helio Nature aslında bir Fransız markası. Güney Fransa'da bunun e, merkezi. Bu gördüğünüz gibi neredeyse bitmiş bir yıkama jeli. Özellikle hassas ciltler için ama tüm cilt tipleri için önerilen bir e, yıkama jeli. Bunun başka diğer bende serum ve nemlendiricisi de vardı. E, serumunu da bir süre kullandım. Ondan da gayet memnunum ama en çok sevdiğim sanırım yıkama jeli oldu. Yıkadıktan sonra cildinizi kesinlikle gergin hissetmiyorsunuz. Şu ana kadar kullandığım en yumuşak yapılı yıkama jellerinden bir tanesi diyebilirim. Yıkadıktan sonra cildimi kesinlikle gergin hissetmiyorum. İçerisinde gliserin var. Gliserin zaten nem tutma özelliği var. Cildi esnetme özelliği var. Lavanta suyu bebekleri cildini yatıştırmakta kullanılan bir su aslında. Yine lavanta suyu hassas ciltler için de çok önerilen bir su. O yüzden yatıştırıcı, tazeleme ve e, arındırma özellikleri olduğu için içerisine lavanta suyu da koymuşlar. E, papaya yine yüksek vitamin ve enzimler içeriyor. Yine hassas ciltleri yatıştırıcı etkisi var. Antibakteriyel, antiinflamatuar olduğu için e, yağlı ve akneli ciltlerin tedavisini optimize ettiğini söylemişler. Benim cildim birazcık karmaya dönük, e, kışın daha kuruya dönük. O yüzden de hani ben bu etkisini görmedim ama bu amaçla da kullanılıyormuş. Bu da aynı şekilde temiz içerikli, paraben içermiyor, e, alerjen değil, e, petrol içermiyor, renklendirici içermiyor. E, bakımla devam ediyorum. Curaprox Ultra Soft Smart. E, ben bunun büyüğünü kullanıyordum. E, numarasını şu an hatta burada var. Onu da gösteririm size, yakından göreceksiniz. Curaprox birçok e, diş hekiminin kendisinin kullandığı, hep öyle derler ya, bunu kullandıktan sonra başka bir diş fırçası kullanamayacağız, denil, kullanamayacaksınız denilen ürünlerden dünyanın en ünlü e, ağız bakımı e, markası deniyor Curaprox için. Bu küçük boyu yakından gördüğünüz gibi normalde kullandığımız diş fırçalarından çok farklı gözüküyor. Böyle halı yıkama fırçaları gibi, aynı onlar gibi üstü, yüzeyi çok pürüzsüz gözüküyor. Dişlerimi fırçalarken inanılmaz yumuşak ve gerçekten bir kadifeyle inanılmaz yumuşak bir şeyle dişlerimi fırçalıyormuşum hissi oluyor.
İçerisinde beş bin dört yüz altmış tane kıl varmış. Özellikle diş eti kanaması olanlar ya da diş eti hassasiyeti olanlar için doktorlar bunu, e, çok öneriyor. Kıl yapıları özellikle yuvarlatılmış, yani uçlara doğru geldiği zaman kıl yapıları yuvarlatılmış olduğu için yumuşacık hissediyorsunuz. Bunun sevmediğim tek bir yönü oldu. Kısa süreli kullanımda kenarlara doğru fırça açıldı. Aslında üç ay sonra bu hale gelseydi normal karşılayabilirdim ama, e, çok kısa bir sürede bu hale geldiği için buna şaşırdım ama onun dışında gerçekten yüzeyleri inanılmaz yumuşak ve ben de aynı şeyi düşünüyorum. Bununla fırçalama deneyimi çok farklı olacak. Bundan sonra diğer fırçaları kullanamayacaksınız diyemeyeceğim ama çok farklı bir deneyim yaşayacağınızı düşünüyorum. Tony Moly markası. Tony Moly markasının çok eğlenceli ürünleri olduğunu belki duymuşsunuzdur. Bir Kore markası. Bu görmüş olduğunuz lip balm bir tavşan şeklinde kapağa sahip. Petty Bunny Gloss var. Bunun adı Juicy Apple. Ee, hafif pembe renkli bir aslında lip balm diyebilirim ben buna. Gloss, gloss bar deniyor ama bir lip balm bu. Dudaklarınızı inanılmaz yumuşatıyor. Yani tereyağı sürmüşsünüz gibi hissediyorsunuz ve parlaklığı da aynı şekilde tereyağı sürmüşsünüz gibi. Çok güzel bir parlaklık veriyor. Gloss parlaklığı veriyor ama lip balm öyle düşünebilirsiniz. Çevirmeli bir me-, mekanizması var. Kalem şeklinde açıp kapatabiliyorsunuz. Ee, gündüz dudaklarınıza renk vermek, özellikle soluk, çok soluk dudaklı olanların bayılacağı harika bir ürün. Yazın sürekli, tatilde özellikle bunu kullandım. Ruj yerine bile bunu kullandım. Ee, sadece Sephora'larda satılıyor ama internette Kore ürünleri satan bazı mağazalar var. Oralardan da bulabilirsiniz. Şu an görebiliyor musunuz bilmiyorum ama yüzümde çok güzel bir şeftalilik, çok güzel bir bronzluk var. Bunun nedeni de Sephora'nın bu bronzer'ı. Açtığınız zaman müthiş bir kokuyla karşılaşıyorsunuz. Çok büyük bir bronzer. Bu kadar büyük bir bronzer daha önce gördüğümü hatırlamıyorum. İçerisinde aslında, e, yavru ağzımsı, şeftalimsi bir renk ve, e, iki tane kahvenin tonu var. Kahvelerden bir tanesi hafif ışıltılı, bir tanesi mat. Bunları karıştırarak sürdüğünüzde yüzünüze inanılmaz güzel bir bronzluk veriyor. Kesinlikle tozutmuyor. Ona rağmen çok bereketli ve çok fazla ürün geliyor yüz, e, fırçanıza ve bu şekilde, e, isterseniz allık olarak, isterseniz bronzer olarak kullanabilirsiniz. Muhteşem bir kokusu var. Sephora Sandisk tam yirmi sekiz gram. Bunun da tek dezavantajı çantada taşınamayacak kadar büyük olması. Okul sezonu yaklaşıyor ama bu göstereceğim şey sadece okuyanlar için değil, yazmayı sevenler için, çizmeyi sevenler için, çalışanlar için, not almayı sevenler için ya da sadece görsel zevki olup da, e, bunu sadece yanında tutmak isteyenler için harika bir Ürün gamı diyeceğim. Bunlar defter. Ee, Mimica. Emre'nin kuzeni bana bunları hediye getirdi. Daha yeni açtım çünkü o kadar kıyamadım ki, o kadar <laughs> güzel gözüküyorlardı ki. Ee, şöyle göstereyim size. İki tanesini açtım. Bunlar böyle sevimli canavar şeklinde defterler. Ama sitede sadece sevimli canavarlar yok. Ee, buralara koyuyor olacağım. İnanılmaz güzel tasarım harikası defterler var gerçekten de. Ee, özellikle birilerine hediye almak isterseniz ya da e, ofisinize şıklık katmak isterseniz mutlaka bakmanızı öneriyorum. Ben çizgisiz defterleri çok daha fazla seviyorum zaten. Bunların da hepsi çizgisiz. Şöyle hızlıca yakından size göstereyim. Bu ve daha fazla tasarım harikası defteri görmek için siteyi ziyaret edebilirsiniz. Clinique Chubby Stick Highlighter. Ee, Hefty Highlights sıfır bir numaralı rengi. Chubby Stick'ler Clinique'in böyle kalem şeklindeki stickleri. Bunların e, farı var, ruju var, e, fondöteni var. Aynı zamanda da aydınlatıcısı var. Bu muhteşem. Aynı Benefit'in e, highlighter gibi. Gördüğünüz gibi tam bir elmas parlaklığında. Rengi hafif pembemsi. Tam olarak High Beam'e benziyor ama ondan birazcık daha e, koyu bir rengi var. Özellikle yazın krem aydınlatıcıları çok fazla kullandım. Ama bu bunun parlaklığı gerçekten göz alıcı. Yanaklarım olmadığı için bu bölge birazcık toplu olsa çok daha belli olacaktı. O yüzden de tamamen yan dönmem gerekiyor kemiğimin üzerindeki parlaklığı görmeniz için. Sadece e, gramaj olarak bana birazcık küçük geldi. üç nokta altı gram. Fiyatına göre birazcık küçük geldi bana. Onun dışında parlaklığı gerçekten de efsane. Yazın direkt e, bronz teninizin üzerine kullanabilirsiniz. Aslında yine her ay olduğu gibi bir iki ürünüm kaldı ama hemen ben dizi ve oyun önerilerine geçmek istiyorum. İki tane dizi önereceğim. Bir tanesi anime, bir tanesi de televizyon dizisi. Dizi aslında sadece dört bölüm yayınlanmış olmasına rağmen benim gönlümü alan bir dizi. Çünkü e, Stephen King'in ben belli bir yıldan önceki bütün romanlarını e, okudum. Çünkü tam bir Stephen King hayranıydım diyebilirim. Daha sonra e, yazıları daha böyle ağdalı bir şekilde yazmaya başladı. Çok fazla detay vermeye başladı. E, eskiden böyle çok aksiyon ve direkt, direkt hızlı, dinamik bir yazış tarzı varken şimdi çok daha fazla tasvir yapmaya başladı. O zamandan beridir de artık her aldığım kitapta bir daha almayacağım sanırım deyip en son gerçekten artık almamaya başladım. Ama eski kitaplarından yine çok çok sevdiğim Sis hikayesinin e, filmi yapıldı. Daha doğrusu dizisi yapılmış. Şu ana kadar dört bölümü yayınlanmış ama romanı okuyanlar varsa Sis'in ne kadar sizin için önemli olduğunu biliyorum. Gerçekten de filmde bunu, dizide bunu yansıtabilirler mi diye çok düşünmüştüm ama müthiş yansıtmışlar. Ee, konusu şöyle, özet geçeyim. Spoiler vermeden pek beceremiyorum bu işleri ama spoiler vermemeye çalışacağım. Kasabaya bir sis geliyor ve orijinal e, kitapta zaten o sisin içerisinden bir takım yaratıklar çıkıyor. Bir zombi hikayesi gibi düşünebilirsiniz ama zombi değil bunlar. Ee, Sonra da tabii bunun ne olduğunu çok merak ediyorsunuz. Sisin girdiği her yerde, e, bir olay görülebiliyor. O yüzden de insanlar, e, bir yerlere kapalı kalıyorlar. Sonra işte bir süre açlık çekiyorlar. Yani yemek ya, a, e, yemek yemek için ya da bir takım ihtiyaçları için dışarı çıkmak zorundalar ve işte sürekli böyle bir aksiyon içerisinde geçiyor. Bu gerilim içerisinde geçiyor. Çok aslında korkunç bir roman ama filmde birazcık daha herhalde çok zombi filmleri izleye izleye daha artık normal gel-, e, daha böyle normal, daha az gerilimli gelmeye başladı ama güzel yansıtmışlar. Tek sevmediğim tarafı keşke o dönemde yazılmıştı, o dönemi yansıtsalardı. Yani cep telefonları falan var, günümüzde geçiyormuş gibi yapmışlar. Bundan çok hoşlanmadım. Yona Hime, Yona Hime animesi. E, Yona Hime aslında çok iyi reytingleri olan bir anime. Şu ana kadar yirmi küsür bölüm yayınlandı. Devam eden bir anime aslında. Bazı yerleri beni birazcık bayıyor ama aslında, e, biraz daha güzel işlerlerse, ikinci sezon, e, yeni sezonlarda daha güzel işlerlerse konu süper. Bir tane prensesimiz var. E, bunun başına kötü olaylar geliyor. Bunun çocukluk arkadaşı ve, e, dört tane ejder buna yardım edecekler. Bu dört ejder işte insan, e, şeklinde ejderhalar. Kız bunları bulmaya çalışıyor ve işte asıl düşmanıyla savaşmaya çalışıyor ama çok fazla geriye dönüş var ve çok ağır ilerliyor bazı şeyler ve hep aynı şey. Kız hiçbir şey yapmadan böyle hemen hepsini etkiliyor falan, böyle biraz, e, bazı şeyler birbirini tekrar ediyor gibi oluyor. Ama, e, bence dizi ikinci sezonda güzelleşecek gibi geliyor bana. Çünkü konusu hakikaten çok iyi, çok başarılı. Yani çok fazla spoiler vermek istemiyorum. Konu değişik, izlenebilir, gayet böyle kolay izlenebilir bir, e, anime. Onun dışında elimden düşürmediğim Shadow War oyunu. E, Shadow War aslında bir Match üç gibi oyunu gibi olsa da Puzzle Quest oynadıysanız eğer, oyun severler için söylüyorum, e, o tarzda bir oyun. Canavarlarınız var. E, haftada bir kere ya da iki kere galiba, e, canavar portaldan canavar çağırabiliyorsunuz. Bu canavarların belli özellikleri var. Hepsi bir grup, bir gruba ait. Ateş canavarı var, hava canavarı var, e, doğa canavarı var. Ondan sonra, e, büyü, e, kategorisinde ve toprak kategorisinde canavarlar var ve bunların her biri diğerine karşı, e, daha etkin, diğerine karşı daha zayıf. Mesela, e, su grubu ateş grubuna göre daha, e, kritik vuruşlar yapabiliyor, daha güçlü ataklar yapabiliyor ama su grubu hava grubuna karşı daha zayıf ataklar yaparken doğa, e, e, doğa canavarlarına karşı daha güçlü vuruşlar yapabiliyor. Taşları match yaparak, e, ataklarınızı ya da büyü güçlerinizi topluyorsunuz, karşı tarafa saldırıyorsunuz. Enerjili olmamasına rağmen canavarlarınız ölüyor. Canavarlarınız öldüğü zaman tabii ki oyun oynayamıyorsunuz. Belli bir süre beklemeniz gerekiyor ama oyun sizi en az bir saat, e, içinde tutacak kadar, yani para harcamadan en az bir saat içinde tutacak gibi tasarlanmış. O yüzden de doya doya oynayabiliyorsunuz. Ben şu anda bayağı bir ilerledim. Temmuz favorilerim bunlardı. Yine içinde deneyimlediğiniz ya da merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlarınızı videonun altına yazmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Böylece yeni yüklediğim videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. En kısa zamanda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.